Arkadaşlar koltuklarımızı taktık. Benim araçta bir direksiyonda bir hafif bir arıza var. Onunla ilgileneceğim. Ne olduğunu ben de yaparken çözeceğim. Ya sinyal kolundan ya göbekteki şu mavsallı bilyem diyorlar. Öyle bir şey diyorlar buna. Ya bundan arkadaşlar. Dinleteyim sesi. Şu ses dönerken ederken sürekli başıma geliyor. Sinyal kolundan neden şüpheleniyorum? Ben bu arabayı ilk aldığımda bir şey yapmaya çalıştıydım. Şu direksiyonu açmadan mı ne? Şunu kıvırmaya mı zorladım? Öyle bir şey oldu. Hatırlıyorum. Ee, ondan sonra mı başladı diye ona benzer bir şey kaldı kafamda. Ama bayağıdır <laughs> yani iki üç senedir çekiyorum ben. Kulağım alıştı ama artık arabayı ufak ufak toparlayayım dedim. Şu sesi yok etmeye çalışacağım arkadaşlar. Ee, önce sanırım şurayı sökeceğiz. Bundan sonra göbeğe ineceğiz. Lokma lazım. Bir bakalım hadi. Arkadaşlar önce kontağın üzerindeki şu bölgedeki şeyi sekiz numara e, şeyle çıkarıyorum. Lokmayla. E, sizlerde farklı farklı cıvatalar olabilir. Burada var bir tane. Tam karşı tarafında var. Bir tane de şurada var arkadaşlar. E, bir tanesi sanırım şey diye hatırlıyorum ben. E, normal yıldız uçlu diye hatırlıyorum. Belki ben sonradan değiştirmiş de olabilirim civatayı. Bu üç civatayı söküp şu kapakları açmamız lazım önce. Ondan sonra e, direksiyonun gövde orta göbeğiyle uğraşacağız. Arkadaşlar e, direksiyonun kapağını açtık. Şöyle göstereyim. Benim sanırım sinyal kolundan geliyor ama arkadaşlar şöyle bir pena gibi bir şeyle e, tornavidayla da yapabilirsiniz ama direksiyona zarar vermeden bunu biraz böyle ayırıp tırnağınızla parmağınızla çekerek şeyinden ayırmanız lazım bu kontak şeyini, başlığını. Şöyle. Oy, korktum ya. <laughs> Böyle tıpa tarzı bir şeylerle tutuyor arkadaşlar. Bazı direksiyonlarda arkadan cıvata oluyor. Bunda cıvata yok. İnceledim baktım. Yani şöyle gösterebilirsem arkasını. Gördünüz mü? Şu tıpalar burayı tutuyor yani. Karşı tarafta da aynısından var. Zorlayarak orayı da çekeceğim arkadaşlar. Evet. Şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bir tanesi buraya takılıyor. Bakın burada kablonun bir yeri. Bir tanesi de buraya arkadaşlar. Biri şase. Biri normal. Evet. Bu da düğmesi oluyor artık. Üstüne bastım mı düdük çalıyor. Sıkıntı yok. Bunu kıyıya ayırıyoruz şimdi. Şimdi arkadaşlar şu sanırım yirmi dört olması lazım. yirmi dörtlü bir lokmayla yirmi dört kaç bu?
yirmi iki. Şu da yirmi dört olabilir. Bakalım. Evet, aynen yirmi dört arkadaşlar. yirmi dört ile bunu şimdi açacağız. Arkadaşlar civatayı söktüm. Direksiyonu son bıraktığım halini ee, şey yapmam lazım. Şu şekilde. Hatta ben şuraya bir işaret koysam çok iyi olacaktı. Ee, şuradan nasıl anlarım? Şuradaki bir çentik var. Çentik şuraya. Yani bir C D kalem olsaydı işaret koysam çok çok daha iyi olurdu. Şöyle şeklini anımsamam lazım. Ben kayda alıyorum. Aynı bu şekilde takacağım geri direksiyonu. Tekerler çünkü bu şekilde kaldı. Arkadaşlar direksiyonu çektim. Direksiyonu çıkarttım. Acayip şekilde altın tozu gibi toz var arkadaşlar. Bakın bunun içinde de var. Yani benim burada bir sıkıntı var demek ki. Yani ya şunlar sürtüyor. Şimdi şunu da söküp o şu bilyeye de bakacağım. Şu bilyeyi aldım işte. Acaba bu bilyede mi sıkıntı var diye. Ya bana kalırsa dur bakayım şöyle. Ha, bu attırma şeyi herhalde. Yani şuradaki bakın arkadaşlar toza. Bildiğiniz altın tozu. Bir şeyi üyütmüş yani bu. Ne, ne yaptıysa. Buraya güzel bir de gres yapmamız lazım. Bu sesi bir şekilde keseceğiz arkadaşlar. Acaba şunlar mı oynuyor diye bakıyorum. E, serbest mi diye. Acaba şu mu sürtüyor buraya? Şöyle bakayım. Ama bu kendi başına bir şey. Ama şu direksiyon mili oynadığında sanırım sürtme sesi geliyor. Ya dediğim gibi buraya sürtüyor. Ya da bunun içindeki bilye arkadaşlar. Ben şimdi bilyeye bakacağım garanti olsun diye. Oraya açacağım. Onun için de önce arkadaşlar şurada neresiydi orası? Evet. Şu kelepçe yok mu arkadaşlar? Bunu gevşeteceğim. Gevşettikten sonra tık diye gelecek zaten bana. Asılacağım. Bu böylece set halinde gelecek. Kablolarını çıkartmayacağım arkadaşlar. Uğraşmayacağım çünkü onunla. Şimdi ona geçelim. Arkadaşlar o şeyi gevşettim. Ama asılınca şu flaşör kabloları sıkıntı yaratıyor. Şunları çekip çıkaracağım şu ikisini. Yani şunlar uzun gibi de şu biraz sıkıntı çıkaracak gibi bana. Yani bunu kendi plastiğinden sökmek istemiyorum. O soketleri çıkarıp tekrar bir daha asılacağım. Şöyle yani gelmeye başladı bakın arkadaşlar şöyle. Yani biraz daha zorlasam o da şey yapacak, yetecek de. Şöyle yanlardan kabloyu bakayım şöyle bir daha yoklayayım bir. Bir yerden soket çıkartmak istemiyorum. Şunu da şöyle yapalım bir. Bozmayalım bunların yerini. Arkadaşlar şimdi ilk kez yapıyorum ben de bunu. Ya, uzunmuş ya. Sanırım gelecek. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Bak hareket etti buradan.
Bir bakalım neymiş derdi. Arkadaşlar burayı çekip çıkardıktan sonra aklıma şey geldi. Direksiyonu tekrar oturtayım. Tekrar bir hareket yapayım dedim. Acaba dedim ses nereden geliyor? Bakın arkadaşlar. Sıkılı, o tıkırtı sıkılı olmadığı için geliyor. Ama o vıç vıç sesi gitti arkadaşlar. Demek ki bizim şunun içerisinde bir sıkıntımız var. Yani şuradaki yiyen neyse burayı, onu bir iyice inceleyeceğiz arkadaşlar. Burada bir acayip bir sıkıntı var. Hadi bakalım. Arkadaşlar açmışken şu göbekteki bilya, yani bizim aldığımız bilya sağlammış. Onda bir sıkıntı yokmuş. Ona ben şöyle bir V D kırk sıkıyorum arkadaşlar. V D kırkı biliyorsunuz zaten. Şöyle bir şey. Sprey. Yağ yani. Hem orası biraz daha rahatlasın. Ayrıca arkadaşlar burayı ben sildim, temizledim. Sarı güçle. Ee, kaba tozlarını da alacağım iyice. Ondan sonra e, parçacı komşuma söyledim, dükkandan geliyormuş. Gres getirdi. Normal gres olur ama mafsal gresi diyor. Böyle bir şey getirmiş bana. Buralara güzelce süreceğim. Ondan sonra arkadaşlar e, muhtemelen sesi yapan yer şu bakır plak arkadaşlar. Bakın bu muhtemelen değişebilen bir şey belki de. Yani şöyle açtığımızda e, yani bakın şöyle ince bir şey bu, saç gibi. Yanları biraz kalın. Buraya oturtturulmuş. Direksiyona e, artı kutbunu götüren şey arkadaşlar. Bunların üzerinde de şöyle bakıyorum, pürüz yok, görünmüyor. Şurada biraz hafif oyuk oluşmuş artık şeyden dolayı. E, yıllardır kullanıla kullanıla. Buraya bolca gres süreceğim. Gres sürüp taktığımda deneme yapacağım. Bakalım ses gelecek mi? Arkadaşlar ee, şöyle göstereyim. Bunu şöyle arasını görüyor musunuz? Bakın şurayı. O araya falan bolca, yani ne kadar aralık gördüysem her tarafa gresi bastım arkadaşlar. Şu şeylerin ucuna da bol bol bıraktım. Tabi önce bir güzel bir temizledim bu sarı güçle. Sonra o dediğimi yaptım. Direksiyonun milini de şu, yani şu kadar alanı da gresledim. E, gressiz bir yer bırakmadım anlayacağınız. Sonra arkadaşlar şunun üzerinde temizledim. Buna da gresi bastım. Etrafına güzelce yedirdim. Şimdi arkadaşlar takarken şunu görüyor musunuz? Şuradaki bir çıkıntı. Bakın. Ben bunu aşağı doğru ayarlıyorum şimdi. Şu şekilde. Direksiyonunda arkadaşlar şunu görüyor musunuz? Burada. Bura buraya giriyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunu denk getirip takın. Tam buna denk gelecek şekilde takıp oturtturup şimdi denemesini yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar dikkat edin buraya. Bakın.
Gördünüz mü? Tam oraya oturdu arkadaşlar. Önemli olan onun oturması. Direksiyonuna bakıyorum. Ben biraz oynattıydım ama bakın neredeyse ilk konumda şimdi. Şimdi direksiyonu şöyle bastırdım. Kontağı bir açayım. Maksat şöyle. Direksiyonu düzleştirdik. Bakın arkadaşlar. Şu an arkadaşlar hiçbir ses gelmiyor. Şurada daha sıkılı değil. Daha önceden geliyordu bu ses. Bakın hiçbir ses kalmadı. Gıcırtı kalmadı. Şimdi civatasını sıkıp e, denemesini yapacağız. Arkadaşlar direksiyonu sıktım. Bakın şimdi direksiyon kilidi var ama o sesten hiç haber yok. E, şimdi bunu takacağım. Bunu takmadan önce şunları, bunu şu tarafa, bunu da şuradaki yere takacağım. İki tane kablo var zaten. Dikkat etmemiz gereken şuradaki siyah şey arkadaşlar şuraya gelecek. Ben çıkarken biraz zorlamışım. Bak hafif çatlamış. Demek ki aşağıdan tarafa açılacakmış arkadaşlar. Direksiyonun aşağı tarafında kalıyor bu. O da bilginiz olsun. Sizin adınıza ben kobay olarak aracı kullanmış oldum. Alt taraftan çekip şöyle, yani şöyleyken alt taraftan çekip çıkarttırırsanız beraber şöyle büsbütün daha rahat çıkar. Şuralar kuvvetli tutuyor zaten bunu. Şimdi bunu takıp kapakları da kapatıp denemesini yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar işlemi tamamladım. Sadece şunu tam oturtturamadım arkadaşlar. Sebebi gece on bir oldu. Garajdayım. Ne zaman böyle hafif bastırsam aynen şöyle düdük çalıyor. Hızlı bir şekilde gündüz yapmam lazım. Oturtturmam lazım bununla. Onu da. Ee, zaten oturdu da çok az bir miktar şey kaldı. Ee, şimdi kontağımızı açalım. Dur. Direksiyon kilidinde. Heh, tamam. Bismillah. Arkadaşlar. Ses seda kalmadı. Maşallah. <laughs> Vallahi hoşuma gitti ya. Ben üç dört senedir ne çekiyormuşum böyle. Bazen böyle adam erinir ya. üç sene falan erindim herhalde bunu yapmaya. Çok da bir şey yokmuş arkadaşlar. Allah'tan bilye değilmiş. Bilyeye geri vereceğim komşuma. Sağ olsun gres getirmiş. Gresle ve temizlemeyle hallettik arkadaşlar. İncele inceleye. İlk kez kendim e, deneye deneye söktüm bunu da. Yani sizle beraber söktük. Sorunu çözmüş olduk yani. Canavar gibi oldu. Şu bilye dursun burada. Şimdi sürerken acayip bir keyif verecek ya. O gıcırtı sesi daha önceki videolarımda bilhassa e, L P G e, şeyini ayarını yaptıktan sonra araç denememde duyarsınız o sesi zaten. O ses orada vardı. Ama şu an hiçbir ses kalmadı. Mükemmel oldu ya. Görüşmek üzere arkadaşlar.